Farkın farkında mısınız? Allah bir tanrı değildir. İslam dinini bildiren Hazreti Muhammed, kutsal kitap Kur'an-ı Kerim ile Tanrı kavramını reddeder. Tanrı'nın var olmayıp, sadece Allah'ın mevcut olduğunu vurgular. Bu gerçeğin farkında mıyız? Bu bölümde Kur'an-ı Kerim'in bildirdiği Allah kavramının bütün inançlardaki Tanrı kavramından niçin son derece farklı olduğunu açık seçik göreceksiniz. En ilkelinden gelişmişine kadar hemen herkesin düşüncesinde bir Tanrı kavramı vardır. Ona kızar, onu sever, onu yargılar, zaman zaman yaptığı yanlış işleri yüzünden onu itham eder, adeta onu yukarıda bir yıldızda ya da galaksinin herhangi bir yerinde boşlukta oturmakta olan tonton bir dede ya da celalli bir sultan gibi hayal ederiz. Biraz daha geniş düşünenler ise bu hayalimizde var kabul ettiğimiz Tanrı'nın gerçekte var olmasının mümkün olmadığını belirterek biz Tanrı'ya inanmıyoruz derler ve bu yüzden de ateist, Tanrı tanımaz olarak adlandırılırlar. Oysa gerçekte ne Tanrı tanımazların, ateistlerin, ne de duyduklarına göre hiç düşünmeden şartlanma yollu bir Tanrı var sananların Hazreti Muhammed'in açıkladığı Allah'tan haberleri yoktur. Bu yüzden de Tanrı ile Allah kavramlarını aynı zannedip, hatta sanki iyi bir iş yapıyor sanısı ile Allah yerine dillerine Tanrı kavramını dolarlar. Aslında yaptıkları doğrudur. Zira onlar gerçekten Allah'tan ve Allah kavramından söz etmeyip, hayallerinde varsaydıkları tanrılarından bahsetmektedirler. Şunu kesinlikle bilelim ki, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ve Kur'an-ı Kerim şu çok önemli gerçeği vurgulamaktadır. Ötede ya da ötende bir tanrı yoktur. Sadece Allah vardır. Allah'ı adıyla işaret edileni hakkıyla değerlendiremediler. Hac suresi yetmiş dört ayeti bizim bu konudaki hayalimize işaret eder. Biline ki dilimizdeki Tanrı, ilah, mabud kelimeleri ile bunların İngilizce'deki karşılığı olan God, Fransızca'da karşılığı olan Dieu, Almanca'da karşılığı olan Gott kelimeleri hep tapınılacak bir varlık kavramını ifade eden kelimelerdir. Yani insanlar bu kelimeler ile ötedeki bir mabuda, ilaha, Tanrı'ya işaret ederler.
Allah kelimesi ise özel olarak bir varlığın ismidir ki o varlığa işaret etmek ve o varlığı tanıtmak için ya çeşitli vasıflarıyla tarif ederiz ya da bu vasıflarına çeşitli isimlerle işaret ederiz. Ancak bütün bu isimler hep o varlığın sadece ve sadece çeşitli vasıflarına işaret eder ve o vasfı yönünden onu tarif eder. Mesela bu kula Hulusi derler. Bu isim onun özel ismidir. Herhangi bir lisana bu isim çeviremezsiniz. İngilizce'de olsa, Fransızca'da olsa gene hep Hulusi demek zorunluluğu vardır. İşte bunun gibi Allah isminin de özel bir varlığın özel ismi olması nedeniyle başka bir kelimeye çevrilmesi veya başka bir kelimeyle anılması mümkün değildir. Esasen yukarıda belirttiğimiz gibi diğer kelimeler tanrısallık kavramına işaret ederken Allah kelimesi ise tamamıyla özel bir varlığa işaret eden özel bir isimdir. Bu sebepledir ki tanrısallık ifade eden hiçbir kelime asla Allah kelimesinin yerini tutamaz. Allah yerine Tanrı kelimesini kullananlar bunu ya cahillikten, bilgisizlikten kullanmaktadırlar ya da kavrayış yani idrak yetersizliğinden konuyu değerlendiremedikleri için yapmaktadırlar. İşte böyle özel bir isim olan ve cüz kavramından dahi münezzeh bulunan varlığa kişi Allah dediği zamanda bu kavramı yanı sıra bir de cüz tasavvur ederse ya da bir cüz kabul ederse, bu hangi isim ve kavram altında olursa olsun o kişi Allah'a şirk koşmuş olur. Yani Allah gerçeğini örtmüş ve bir tanrı kabullenmiş olur. Ki bu durumda şu ayetle ikaz edilir. Allah yanı sıra kafanda başka bir tanrı oluşturma. Yoksa şirk anlayışının sonucu aşağılanmış ve kendi başına terk edilmiş olarak oturup kalırsın. İsra Suresi yirmi iki. İşte bu konuda ikinci bir uyarı daha. Allah yanı sıra Tanrı'ya, dışsal güce yönelme. Tanrı yoktur. Sadece Hu. Kasas Suresi seksen sekiz. Yani var olan gerçek mutlak varlık Allah iken, sen Allah kavramından gaflete düşüp, Allah ismiyle işaret edilen varlığı ötende bir tanrı sanıp, Böylece bir tanrı edinmiş durumuna düşme. Ötede ya da ötende bir tanrı kabul etmek suretiyle farkında olmadan Allah kavramı ve anlamı dışına çıkarak Tanrı kavramı içine girersin. Böylelikle Kur'an-ı Kerim'in açıklamış olduğu vahdet idrakinden kendini mahrum etmiş olursun ve nefsine en büyük zulmü yapmış olursun. Hazreti Muhammed aleyhisselam Allah Resulü olduğunu almış olduğu vahiy sonucu olarak açıklayıp artık insanların Tanrı'ya tapmaması için elinden gelen gayreti gösterdi. Tanrı yoktur, sadece Allah vardır mesajıyla insanlara gerçeği anlatmaya başlayan Hazreti Muhammed'in vurguladığı bu gerçek, kelime-i tevhid şeklinde formüle edilmişti. İslam dininin temelini La ilahe illallah sözünün manası oluşturur. La ilahe illallah ne demektir? Bu söz basit olarak ele alınırsa, Tanrı yoktur, sadece Allah vardır anlamında değerlendirilir. Eğer kelimenin anlamı üzerine durursak, La ilahe, la yoktur, ilahe Tanrı demektir. Yani tapılacak Tanrı yoktur demektir. Şimdi burada şu noktaya dikkat edelim. Kelime-i tevhid, La ilahe ile başlıyor ve başlangıçta kesin bir hüküm vurgulanıyor. Yoktur tapınılacak varlık, la ilahe. Akabinde bir açıklama geliyor. İlla, sadece Allah vardır. İllallah yani sadece Allah. Birinci mana olarak bu cümleden açığa çıkan gerçek şudur. Tapınılacak Tanrı yoktur. Evet, burada kesin olarak tapınılacak bir öte Tanrı olmadığını vurguladıktan sonra illallah diyor. İlla, yukarıda açıklamaya çalıştığımız üzere ancak manasına anlaşılabileceği gibi buradaki kullanım şeklinde görüldüğü üzere sadece anlamında dahi kullanılır. Evet, illallah kelimesiyle bir arada kullanıldığı zaman kesinlikle sadece anlamında algılanmak zorundadır. Zira Allah'tan gayrı vücut sahibi yoktur ki Allah ona kıyaslansın veya o şeyle benzer kefeye konarak ona nispetle tarif edilsin. Bu hususu da geniş bir şekilde Hazreti Muhammed Neyi Okudu isimli kitabımızda açıkladık. İşte bu sebepten dolayıdır ki illa kelimesi Allah ismiyle yan yana kullanıldığı zaman bunu daima sadece şekliyle tercüme etmek zorundayız. Nitekim bu mana İngilizceye tercüme edilirken "There is no God but Allah" şeklinde değil, "There is no God, only Allah" şeklinde tercüme edilmelidir.
Ki böylece İslam dininin getirmiş olduğu vahdet, teklik, inanç veya düşünce sistemi fark edilebilsin. Evet, sadece Allah vardır ki, o Allah tapınılacak bir tanrı değildir. Anlamı mevcuttur bu açıklamada. Çünkü başta kesin olarak la ilahe, yani tapılacak tanrı yoktur hükmü veriliyor. Öyleyse Allah insanın dışında, ötesinde ve hatta bu var gördüğümüz varlıkların dışında ve ötesinde tapınılacak bir tanrı değildir. Allah'ın ahad oluşunu şayet iyice idrak edersek görürüz ki basiretle bir Allah bir de yanı sıra kainat gibi iki ayrı yapı mevcut değildir. Yani bir Allah var, bir de alemler mevcut değil. Başka bir deyişle bir içinde yaşadığımız alemler, kainat mevcut, bir de bunların ötesinde, bunlardan ayrı, bunların dışında bir tanrı mevcut anlayışı tümüyle batıldır. Hazreti Muhammed'in açıkladığı Allah bir tanrı değildir. Hazreti Muhammed'in açıkladığı Allah ahaddır. Biz Hazreti Muhammed'in açıkladığı Allah sonsuz manalara sahip olup her an bunları seyir halindedir anlayışındayız. İslam'ın tevhid inancı, yani Hazreti Muhammed'in açıkladığı inanç sistemi, tapılacak tanrı olmadığı, Allah'ın ahad olduğu ve dolayısıyla bir tanrının mevcut olmadığı, insanların bütün yaşamları boyunca kendilerinden meydana gelecek fiillerin neticelerine katlanacağı esasına dayanır. Nitekim Kur'an-ı Kerim'in çeşitli ayetlerinde hep insanın bil fiil kendi çalışmalarının, yaptıklarının karşılığını alacağı şöyle vurgulanıyor. İnsan için yalnızca çalışmalarının kendisinden açığa çıkanların sonucu oluşacaktır. Necm Suresi otuz dokuz. Yaptıklarınızın sonucundan başka bir şey yaşamazsınız. Saffat Suresi otuz dokuz. O süreçte hiçbir nefse en ufak bir şey zulmedilmez. Yaptıklarınızdan başkası ile cezalandırılmazsınız. Yaptıklarınızın sonuçlarını yaşarsınız. Yasin Suresi elli dört. Her birinin yaptığı amellerinden oluşan dereceleri vardır. Ta ki onlar haksızlığa uğratılmaksızın amellerinin karşılığını tam görsünler. Ahkaf Suresi on dokuz.
Bu süreçte her nefs yaptıklarının getirisiyle karşılık bulur. Yaptıklarının sonucunu yaşar. Bu süreçte haksızlık yoktur. Muhakkak ki Allah seyrül hisaptır. Anında yapılanın sonucunu yaşatmaya başlayandır. Mümin Suresi on yedi. Yukarıdaki ayetlerde de görüldüğü üzere insan dünyada yaptığı çalışmalarının karşılığını göreceğine göre acil olarak ilk yapması gereken şey ölüm ötesi yaşamın ne olduğunu araştırmak ve Allah'ın ne olduğunu idrak etmektir. Hazreti Muhammed aleyhisselama Allah nedir diye soranlara cevap, Allah tarafından bizzat veriliyor. Kur'an-ı Kerim'de İhlas suresinde. De ki o Allah ahaddır. Allah sameddir. Lem yelid ve lem yuleddir. Ve lem yekün lehu küfüven ehaddır. Hazreti Muhammed'in açıkladığı Allah'ın ne olduğunu açıklayan bir surede öncelikle kelimelerin geniş manası üzerinde duralım ve sonra da bu manaların getirmekte olduğu sonuçlar üzerinde düşünmeye başlayalım. Allah ahaddır. Yani sınırsız, sonsuz, cüzlere ve zerrelere bölünmesi söz konusu olmayan tektir. Şimdi bu tanımlamayı iyi düşünelim. Cüzlere, zerrelere bölünüp parçalanması mümkün olmayan ahad, ya sonlu, sınırlı bir tektir ki bu takdirde evrenin herhangi bir yerinde oturmaktadır, ya da sonsuz, sınırsız, cüzlere ayrılmaz tektir ki bu takdirde ancak ve sadece, tekrar ediyorum, ancak ve sadece kendisi mevcuttur. Ahad olan Allah'ın dışında herhangi bir varlığın mevcudiyetini ileri sürmek önce akıl ve mantığa, sonra da izan ve insafa sığmaz. Düşünelim. Şayet Allah'tan ayrı, Allah'ın dışında bir varlık var ise, bu varlık ile Allah arasındaki sınır nerededir? Bu sınırı nerede çizeceksiniz? Ya varlık mevcut, sınırsız, sonsuz tektir, ikinci bir varlık yoktur. Ya da sınırlı, sonlu evrenin içinde bir yerde veya evrenin dışında mekanı olan bir tanrı mevcuttur. Burada idrak edilmesi en önemli olan şey, sınırsızlık, sonsuzluk kavramıdır. Şimdi bu sınırsızlık, sonsuzluk kavramını en, boy, derinlik olarak değil, boyutsal olarak kavramaya çalışalım. Gerçekte mevcut olan tek bölünmez, parçalanmaz, sınırsız, sonsuz olan tektir. Ahaddır. Eşi, misli, benzeri, mikro ya da makro planda kendisinin dışında hiçbir şey olmayan Allah ahaddır.
Ancak biz mevcut algılama araçlarımıza bağımlı olarak o tek yapıyı çok parçalardan oluşmuş bir bütün gibi değerlendirme yanılgısı içindeyiz. Çünkü beynimiz kesitsel algılama araçlarına göre hüküm vermektedir. Oysa beyin kesitsel algılama araçlarının yani beş duyunun son derece sınırlı değerlendirme kapasitesi ile kayıtlı kalmasa, bu sınırlar içinde algıladığı verileri sadece evrendeki sayısız varlıklardan birer kesit veya birer örnek kabul etse, sonra derin bir tefekkür ile algılayabildiği örneklerden daha nelerin mevcut olabileceğini tespit edebilirse ve sonra onların yapısal derinliklerine doğru boyutsal bir seyahat yaparak evrensel öz ile karşılaşsa ve nihayet kendi benliğinin dahi o evrensel öz içinde yok oluşunu fark edebilse, işte bu işin çok önemli bir yanı. Konunun ikinci önemli yanı da şurası. Hazreti Muhammed'in açıkladığı Allah, ahad, yani sınırsız, sonsuz, zerrelere ayrılmaz olduğuna ve bu durum her yöne ve her boyuta şamil bulunduğuna göre, bu takdirde onun varlığı yanı sıra var olabilecek ikinci bir varlık nerede ve hangi boyutta veya hangi başlangıç noktasında onun varlığına bir sınır çizerek kendine yer açabilecektir? Ahad Allah dışında var kabul edilecek ikinci bir varlığın, Tanrı'nın yeri neresidir? Allah'ın içinde mi yoksa dışında mı? Allah sonsuz sınırsızdır dedik. Allah'ın sınırsız sonsuz oluşu dolayısıyla bir merkezi olması da imkansızdır. Bir şeyin merkezi olması için onun sınırları olması, bu sınırların köşelerinin kesiştiği noktaların da merkez kabul edilmesi gerekir. Halbuki Allah'ın sınırı yoktur. Sınırı olmayan şeyin merkezi de olmaz. Merkezi olmayan şeyin özü, içi ve dışı da olmaz. Bizim beş duyusal yaşamımıza ve beş duyudan ileri gelen madde kabulümüze göre bir nesnenin içi ve dışı vardır. Özü vardır, kabuğu vardır. Oysa merkezi olmayan şeyin özü ve kabuğundan, içi ve dışından söz edilemez. Nitekim bu mana Kur'an-ı Kerim'de bir ayetle şöyle vurgulanmaktadır. Hudur evvel, ahir, zahir, batın. Hadid suresi üç. Yani zahir, batın, evvel ve ahir diye bildiğin hep O'dur. Bunlar gerçekte tek bir şeydir. Yani zahir ve batın diye iki ayrı şey yoktur.
Evvel, ahir, zahir, batın kelimeleri ile işaret ettiğin şey hep O'dur. Sen ona ister zahir de, ister batın de, ister ahir de, ister evvel de, dediğin, işaret ettiğin, tarif ettiğin hep O'dur. Zira zahir batın ayrımı senin beş duyundan doğmaktadır. Beş duyu ile algılayabildiğine zahir diyorsun, algılayamadığına batın diyorsun. Oysa altı, yedi, on iki duyu ile algılama durumunda olsaydın, senin için zahirler de değişecekti, batınlar da değişecekti. Ve sen bugün zahir dediğine batın, batın dediğine zahir demek durumunda olacaktın. Allah ise sınırsız, sonsuz, tek olması hasebiyle zahir ve batın kavramlarından beridir, münezzehtir. Evet, merkezi, içi dışı, zahiri batını, başı sonu olmayan, bu gibi anlamlardan ve oluşlardan beri olan varlığın bir yerde son bulup o noktadan sonra ikinci bir ayrı varlığın başlamasından söz edebilir misiniz? Elbette ki hayır. İşte bu yüzden fark ederiz ki, düşünebilen, hayal edebilen her noktada tüm özellikleriyle ve zatıyla ve dolayısıyla tüm özellikleriyle ancak ve ancak sadece ve sadece kendisi, yani ahad olan Allah mevcuttur. Onun dışında ikinci bir varlığın vücudundan söz eden ise tümüyle derin düşünce yetersizliğinden doğan yanılgı içindedir. Ki bu durumun dindeki adı da şirktir. Allah ahad olduğuna göre kendi varlığı yanı sıra ikinci bir varlıktan söz edilemez ve gene onun zerrelere ayrılması şeklinde zaman boyutuna girmesi de söz konusu değildir. Allah Samet'tir. Samet kelimesinin anlamında derinlemesine bir araştırma yaparsak şu manalar ile karşılaşırız bilebildiğimiz kadarıyla. Hiç boşluğu olmayan, eksiksiz, gediksiz, deliksiz, nüfuz edilemeyen, bir şey girmez, bir şey çıkmaz, som, hani som altın deriz ya, işte öyle. Yani bir diğer ifade ile sırf. Görüldüğü gibi bu manalar esas itibarıyla Ahad isminin manasını bütünlemeye açıklamalar şeklindedir. Öyleyse Allah doğurmamıştır. İkazı hangi manalarda anlaşılacaktır?
İlk anlayacağımız mana şudur. Allah kendisinden ikinci bir varlık meydana getirmemiştir. Ya da başka bir ifade şekliyle Allah'ın varlığından meydana gelmiş ikinci bir varlık mevcut değildir. Çünkü o, cüzlere, zerrelere bölünmesi, parçalanması mümkün olmayan tektir. Yani ahaddır. bir. Sınırsız, sonsuzdur ki bu yüzden ikinci bir varlığı kendi içinde veya dışında meydana getirmesi söz konusu olamaz. iki. Ahad oluşu dolayısıyla cüzlere, zerrelere ayrılmaz ki ondan meydana gelen ikinci bir parça olsun. İşte bu yüzden Allah'tan meydana gelmiş, onun doğurduğu, onun özellikleri ile de olsa ikinci bir varlığın mevcudiyetinden asla söz edilemez. Netice, Allah ne başka bir varlık tarafından doğurulmuş, yani meydana getirilmiştir, ne de onun doğurduğu, yani onun varlığından meydana gelmiş ikinci bir varlık mevcuttur. Bu arada açıklamadığımız bir husus daha var. Onu da görelim. Şimdi de lem yuledi anlayalım. Doğmamıştır. Dediğine göre burada bize şu idrak ettirilmek isteniyor demek. Allah başka bir varlıktan meydana gelmemiştir. Allah'ın başka bir varlık tarafından meydana getirilmesi nasıl düşünülebilir ki? Zira o ahaddır. Yani sınırsız, sonsuz, cüzlere bölünme kabul etmez tektir. Allah'ı meydana getirecek bir varlık düşünebilmek için Allah'ın ister yönsel, ister boyutsal bir sınırı olması gerekir ki o sınırların ötesinde onu meydana getirecek ikinci bir varlık olsun. Ve sonra da ikinci bir varlık kendisinden Allah'ı meydana getirsin. Allah ahaddır. Ahad olan Allah ise sınırsız, sonsuz, zerrelere bölünmezdir. Bu sebeple de kendisinin bir noktada bitip, o noktadan sonra ikinci bir varlığın başlamasından söz edilemez. Bu yüzden de Allah'ı meydana getiren, doğuran ikinci bir varlıktan bahsedilemez. Böyle bir şey düşünülemez. İşte lem yuled ikazının bize anlatmak istediği anlayışımız kadarıyla budur. Geldik bu tarif metnindeki son ikaza. Lem yekün lehü küfüven ehad. Onun dengi, misli, mikro ya da makro benzeri mevcut değildir. Ahaddır. Burada şu ayeti hatırlayalım.
Leyse kemislihi şey'a. Şura suresi on bir. İster mikro, ister makro planda onun misli olabilecek hiçbir şey mevcut değildir. Bu arada konuya vukufu olmayanların düşecekleri bir hatayı önleme amacıyla şu hususu da belirtmeden geçmeyelim. Kur'an-ı Kerim'de çeşitli yerlerde ilahımız, ilahınız gibi ifadeler geçmekte. Ancak akabinde ilahın Allah olduğu vurgulanmaktadır. Peki bu duruma göre Allah'ın bir ilah yani Tanrı olduğu ileri sürülemez mi? Sürülemez. Bu gibi tanımlamalar ilaha yani Tanrı'ya tapanlara yapılan açıklamalardır. Yani onlara denilmektedir ki sizin ilah sandığınız, Tanrı dediğiniz şey mevcut değildir. Gerçekte var olan sadece Allah'tır. Sizin ve bizim ilahımız hep aynı ve tektir ve dahi o da Allah'tır. Evet, bu açıklamalardan gaye, o kişilerin belirli bir tanrı varsayımından kurtulup Allah'ı idrak etmeye çalışmalarıdır. Şimdi elinizi vicdanınıza koyarak düşünelim. Varlığına iman ettiğimiz ya da inanmadığımız ancak her iki halde de Allah adını verdiğimiz Tanrı ile burada tarif edilen Hazreti Muhammed'in açıkladığı Allah aynı mıdır? Hazreti Muhammed'in açıkladığı Allah için Tanrı kelimesi kullanılabilir mi? Ya da Tanrılık mefhumu kabul edilebilir mi? Düşünülebilir mi? Yani gerçekte dün, bugün, yarın var olan ve sonsuza dek var olmakta devam edecek olan baki vecihtir. Vecihin perdesi olan yegane şey ise o şeye ait olan isimdir. Ki o isim sonradan vecihin bir manası üzerine konmuş bir perdedir. Perdenin ardındaki varlık ve onu meydana getiren manalar ise Allah isimlerinden varlıklarını alırlar. Sonuç olarak şunu kesinlikle bilelim ki, Kur'an-ı Kerim'de ve Hz. Muhammed'in açıkladığı Allah kavramında ötede ya da ötende, yani senin dışında bir tanrı kavramından söz edilmeyip sadece kendisi var olan sonsuz, sınırsız tek fark ettirilmeye çalışılmaktadır.